Evet, herkese merhabalar tekrardan. Şu an ağaçları ilaçlama zamanı geldi. İlaçlama yapılıyor Hüseyin şu an. Yoksa vermiyor elmalar. Şu an elmaların, eriklerin zamanı. İlaçlama zamanı. Hepsi sırayla. Kirazlar daha sonra tabii ki. Şimdi bu şekilde bazı meyveler ilaçlanıyor. Daha sağlıklı olmaları için. Aslında yağmur da yağdı. Az önce ilaçlamıştı ama inşallah boşa gitmez. Armutlar, erikler ve şu an elmaların ilaçlama vakti geldi. Yani bağ işi aslında kolay iş değil. Meşakkatli bir iş tabii ki ama yine de insan zevk alıyor buranın ortamından. Az önce bir misafirlerimiz geldi. Onlarla beraber çay kahve içtik. Gittiler. Burada da ağaçlar, alt bölümde burada da ayvalarımız var. İşte ondan sonra şunlar cevizlerimiz ama cevizlerin çoğuna soğuk vurdu. Burada soğuk erken vuruyor. Mesela Mayıs ayındayız şu an ama